Geçen haftanın videosunda sicim teorisine temel düzeyde bir giriş yaptık ve neden sicimlere ihtiyacımız olduğunu, bu teorinin amacının ne olduğunu ve sicim teorisinin ihtiyaç duyduğu 10 veya 11 boyutun ne anlama geldiğini ele aldık. Fakat o videonun sonunda geriye bazı soru işaretleri kaldı. Bu üst boyutlar neredeler? Neden onları deneyimleyemiyoruz? Sicim teorisi kütle çekiminin diğer kuvvetlere göre abartılı zayıflığını nasıl açıklar? Doğalarının ne olduğuna ve bunun kozmoloji için anlamına bir bakış atalım. Yeni yayına aldığımız YouTube katıl butonu ile aramıza katılan 100 civarındaki destekçimiz. Hoş geldiniz. Bu videonun sponsoru Patreon, Kreosus ve YouTube katıl butonu üzerinden bize destek olan ekranda isimlerini gördüğünüz bu harika insanlar. Eğer onlar olmasaydı Evrim Ağacı'nın içeriklerini, platform geliştirmelerini, videolarını ve projelerini tam zamanlı bir şekilde üretmemiz mümkün olmazdı. Bu çalışmaları faydalı buluyorsanız siz de destekçilerimiz arasına katılarak daha fazlasını başarmamıza yardımcı olabilirsiniz. İhtiyacınız olan bağlantıları video açıklamasında ve yorumlarda bulabilirsiniz. 3 uzay boyutunu ve bir zaman boyutunu deneyimlemek çok kolay. Şu anda evren bu cümleme başlamadan önce olduğuna göre birazcık farklı. İşte bu o bir zaman boyutunu oluşturuyor. Evren içinde hareket ederkense 3 uzay boyutunda hareket ediyorsunuz. Sağa sola, yukarı aşağı ve ileri geri gidebilirsiniz. Başka bir yön yok. Dolayısıyla 3 uzay boyutundan fazlasını deneyimleyemezsiniz. Bu durumda doğal olarak sormanız gerekir. Sicim teorisindeki bu diğer boyutlar nerede? Öncelikle boyut kavramını anlayalım. Boyutları anlamanın en kolay yolu bir cismin herhangi bir zamandaki yerini eksiksiz olarak tanımlamak için gereken bilgi sayısıdır. Bir çizginin bir boyutlu olduğunu daha önceki videoda söylemiştim. Dolayısıyla çizgi üzerindeki bir boncuğun yerini tespit etmek için sadece başlangıç noktasından mesafesi, örneğin 30 santimetre bilgisi yeterlidir. Yani tek bir sayı ile konumunu bilebilmekteyiz. Bu nedenle çizgi bir boyutludur. Zaten ipe dizilmiş bir boncuk sadece bir yönde hareket edebilir. Sağa veya sola, ileri geri gidemez, yukarı aşağı da gidemez. Bu açıdan bakarak da çizgi üzerindeki bir varlığın bir boyutlu olduğunu söyleyebiliriz. Geçen videodaki iki boyutlu düzlemler ülkesi sakinlerini hatırlıyor musunuz? Sadece ileri geri ve sağa sola gidebiliyorlardı. Ancak yukarı aşağı hareket edemiyorlardı. Örneğin onların bir düzlem içindeki bir başlangıç noktasına göre yerini belirlemek için iki sayıya ihtiyaç duyarız. En yönündeki mesafe ve boy yönündeki mesafe. Ancak derinlik bilgisine gerek yoktur.
İşte bu nedenle bu cisimler iki boyutludur. Bizler ise 3 uzaysal boyutta var olan varlıklarız. Çünkü örneğin dünya üzerindeki yerimizi tam olarak belirlemek için enlem, boylam ve yükseklik bilgisine ihtiyacımız var. Ayrıca ileri geri, sağa sola ve yukarı aşağı hareket edebiliyoruz. Bu nedenle 3 boyutluyuz. İşte bu boyutlara zaman bilgisini de ekleyince elimizdeki boyutları tamamlamış oluyoruz. Hepsini tek bir örneğe indirgeyecek olursam şöyle bir örnek verebilirim. Biriyle buluşmak istediğinizde tam bir anlaşmaya varabilmek için bir binanın konumunu söylersiniz, öyle değil mi? Örneğin Kızılay Alışveriş Merkezi'nde buluşalım dersiniz. Bu enlem ve boylam bilgisini ima eder. Her iki taraf da binanın yerinden haberdardır. Yani iki boyut bilgisi verilmiş oldu. Ancak binanın içinden söz ediyorsak bir de kat bilgisine, yani yüksekliğe ihtiyacımız var. Mesela 6. katta buluşalım diyebilirsiniz. Bu da bizim 3. boyutumuz. Ama bu da yetmez. 4. boyut olarak da zamanı vermemiz gerekir. Saat 12'de buluşalım. İşte şimdi 3 uzay ve 1 zaman boyutunu tam olarak tanımlamış olduk. Şimdi gelelim sicim teorisindeki üst boyutlara. Nereye bakarsanız bakın 3 boyutlu uzaydan ve ileri doğru aktığını deneyimlediğimiz 4. boyuttan daha fazla sayıda boyut göremiyoruz. Hatta deneyimleyemiyoruz da. Dolayısıyla bir önceki videoda sözünü ettiğim 10-11 boyut kulağa iyi hoş gelse de kendi evrenimizde bu tarz bir deneyimi henüz tespit edemedik. İşte bu nedenle Oscar Klein isimli bir fizikçi ta 1920'lerde bu boyutların kompakt, yani küçük, sıkışmış ve yoğun olması gerektiği fikrini ortaya attı. Yani aşırı küçük üst boyutların varlığının tarihi yeni değil ve sicim teorisyenleri tarafından da geliştirilmedi. Fikrin kökenleri ta bir asır geriye gidiyor. Ancak sicim teorisi alanında çalışan fizikçiler bu fikri yaratıcı şekillerde kullanarak tutarlı bir evren modeli inşa etmeye çalışıyorlar. Klein'ın söylediği şu: eğer bu boyutlar X, Y, Z boyutlarına göre çok ama çok ama çok küçük ise o zaman etkilerini sadece o boyutlar kadar küçük olan cisimler, örneğin atom altı parçacıklar deneyimleyebilir. Ancak bizler gibi mezo boyuttaki veya gezegenler gibi makro boyuttaki cisimler bu boyutları deneyimleyemeyecektir. Bu da bir yandan parçacık fiziğini kütle çekimine bağlama ile ilgili sorunları çözerken diğer yandan bizlerin bu boyutları neden doğrudan deneyimleyemediğini izah edecektir. Kompakt boyutları neden deneyimleyemediğimizi daha iyi anlamak için düzlemler ülkesi anlatımına geri dönelim. Bu defa iki boyutlu varlıkları değil de bir boyutlu varlıkları hayal edin. Diyelim ki bu tek boyutlu boncuk benzeri varlıklar bir çizgi üzerinde yaşasınlar. Bunu az önceki örneğimizdeki gibi bir ipe dizilmiş boncuklar gibi hayal edebilirsiniz. Bir çizgi üzerinde yaşıyorsanız sadece çizgi boyunca sağa veya sola hareket edebilirsiniz. İleri veya geri, yukarı veya aşağı hareket edemezsiniz.
Dolayısıyla bütün yaşantınız o çizgi boyunca sağa sola hareket etmekle geçer. Hatta öyle ki hemen yanınızdaki boncukların ötesine geçemezsiniz. Çünkü onların etrafından dolaşmanız imkansızdır. Ancak bir ip her ne kadar tek boyutlu bir cisim gibi gözükse de ona yeterince yakından bakacak olursanız aslında bir kalınlığı olduğunu görürsünüz. Örneğin ufacık karıncalar veya bakteriler gibi canlılar bu ipi aslında bir çizgi olarak değil bir silindir olarak deneyimlerler. Yani ipin yüzeyinde sadece sağa sola hareket etmekle kalmazlar. Yukarı aşağı ve ileri geri de hareket edebilirler. Yani ipin etrafında dolaşabilirler. Bu ufak varlıklar ikinci bir boyut keşfetmişlerdir ve onu deneyimleyebilirler. Hatta boncuk dostlarının aksine bu ikinci boyuttan faydalanarak birbirlerinin etrafından da dolaşabilirler. Yani alt bir boyuta hapsolmuş değillerdir. Boncuklarsa öylesine büyüklerdir ki ipin kalınlığından faydalanmaları imkansızdır. Bir diğer deyişle söz konusu ikinci boyut onların büyüklüğü yanında öylesine ufaktır ki bundan faydalanmanın veya o boyutu deneyimlemenin hiçbir yolu bulunmayacaktır. Onlar alt boyutlara hapsolmuş haldedirler. İşte sicim teorisindeki ek boyutlarda bu şekilde aşırı küçük, aşırı sıkışmış yani kompakt halde olabilirler. Öyle ufak olabilirler ki boyutlarını metrenin milyar kere milyarda biriyle ifade etmemiz gerekebilir. Biz iri varlıklar bu ek boyutlardan faydalanamıyoruz ve onları deneyimleyemiyoruz. Ancak bir metreden milyarlarca kat küçük olan atom altı parçacıklar kadar ufak varlıklar bu ek boyutları deneyimlemekle kalmaz. Onlardan faydalanarak enerjilerini veya etkilerini diğer cisimler üzerine uygulayabilirler. Ama üst boyutları deneyimleyemememizin tek nedeni ufacık olmaları değil. Aynı zamanda bu üst boyutlar X, Y ve Z boyutlarının aksine sonsuza kadar dümdüz bir şekilde ilerlemektense kendi üzerlerine kıvrılan, yani adeta bir donat veya pretzel gibi olabilirler. Bu nedenle X, Y, Z düzlemlerine ait süreyen deneyimlerimizi bu üst boyutlarda aynı şekilde yaşayamıyor olabiliriz. Bu büyük boyutların bükümlü veya kıvrımlı olmalarının çok ilginç sonuçları var. Örneğin evrenin başka kısımlarında bu üst boyutların etkileri bizzat deneyimleniyor olabilir. Ancak bizim bulunduğumuz bölge şans eseri sadece 3 uzay boyutunu deneyimlediğimiz bir kısım olabilir. Başka yerlerde 4, 5, 7 veya daha üst boyutlarda deneyimleniyor olabilir. İşte bu farkındalığın en önemli sonuçlarından birisi kütle çekimi ile elektromanyetizma arasındaki aşırı büyük farklılığı naturalist bir düzlemde açıklayabilmek olacaktır. Bir önceki videoda anlattığım sicim teorisinin ana amacını bir hatırlayın. Doğru olduğundan neredeyse emin olduğumuz iki teori olan görelilik teorisiyle kuantum teorisini bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ama kütle çekimi ile elektromanyetizmanın nasıl ilişkili olması gerektiğini normalde hesapladığınızda Bu iki temel kuvvetin güç miktarının kabaca birbirine eşit olması gerektiği sonucuna varırsınız. Ancak kütle çekimi önceki videoda da anlattığım gibi elektromanyetizmadan 10 üzeri 40 kat zayıftır. Şu anda bu iki kuvvet arasındaki farkı açıklayabilmenin bir yolu hassas ayar argümanı olarak bilinen bir argümandır. Bu argümana göre evrenin çeşitli parametreleri bir tanrı veya yaratıcı güç gibi bir bilinç tarafından belirlenmiştir. Yani bu parametreler ve bu parametrelerden doğan kütle çekiminin aşırı zayıf olması gibi ilginç sonuçlar öyle olduğu için öyledir. Ya da Tanrı öyle istediği için öyledir. Bunun daha naturalist bir versiyonunda ise çoklu evrenler teorisi gibi teorilere başvururuz. Buna göre evrenimizdeki bu temel parametreler çok sayıda olası parametre kombinasyonu arasından seçilmiştir. Ama her iki durumda da elde olan bilmiyoruz cevabıdır. Ancak eğer ki üst boyutlar varsa ve bunlar kendi üzerlerine kıvrılıyorlarsa kütle çekimi dediğimiz kuvvet evrenin başka noktalarında yoğunlaşmış olabilir. Ancak bu boyutların kıvrımları dolayısıyla bizim bulunduğumuz bölgedeki etkileri çok daha zayıf olabilir. Yani kütle çekimi teorilerimizin öngördüğü gibi aslında elektromanyetik kuvvet kadar güçlü olabilir. Ancak bu gücün yoğunlaştığı yer evrenin bizim bulunduğumuz bölgesinde değildir. Bir başka yerdedir. Bunun bir diğer açıklaması ise kütle çekiminin daha üst boyutlarla etkileşime geçebiliyor olması, ancak diğer kuvvetleri taşıyan parçacıkların bu üst boyutlarla etkileşemiyor olmasıdır. Bu durumda kütle çekimi aslında zayıf bir kuvvet değildir. Sadece bu ufak boyutlarla etkileştiği için merkezden dışa doğru yayıldıkça etkisini yitirmektedir. Bunu aslında deneysel olarak test etmek mümkün. Eğer bu doğruysa bazı atom altı parçacıkların kütlesi teorilerin öngördüğünden daha hafif olmalıdır. Eğer büyük hadron çarpıştırıcısı gibi deney düzeneklerinde bu şekilde olması gerekenden zayıf parçacıklar tespit edebilecek olursak, kütle çekiminin gerçekten de beklendiği kadar güçlü olduğu ama bizim bulunduğumuz bölgede o kadar da güçlü olmadığını anlayabiliriz. Bu da kütle çekiminin zayıflığını doğal nedenlerle açıklamayı mümkün kılar. Aslında ilginç bir şekilde bu kompakt boyut kavramını tam tersine çevirmek de mümkün. Yani belki de bu üst boyutlar bizim 3 uzay ve 1 zaman boyutumuz içinde aşırı küçük değillerdir de bizim 3 uzay 1 zaman boyutumuz devasa büyüklükteki daha üst boyutlar içinde ufak boyutlardan birisidir. Yani evrenin kendisi 11 boyutlu bir oyun alanı içerisindedir ve bu boyut sistemi içinde daha düşük seviyeli boyutlara sahip çok sayıda evrenler var olabilir. Kimisi 3 boyutludur, kimisi 6 boyutludur, kimisi 8 boyutludur. Bu evrenlerin birbirleriyle etkileşimleri ve titreşimleri sonucunda bizim kuark olarak deneyimlediğimiz atom altı parçacıklar oluşur. Bizim evrenimizde bu oyun alanındaki 3 boyutlu evrenlerden sadece birisidir. Bu yaklaşımın en önde gelen savunucularından biri olan Michio Kaku'ya göre ise eğer bu doğruysa hem kütle çekiminin zayıflığını hem de karanlık madde ve karanlık enerji gibi kavramları açıklamamız mümkün olabilir. Kaku şöyle anlatıyor.
Sicim teorisindeki üst boyutlar bizim bildiğimiz boyutların üzerindedir. Bizim boyutlarımıza her noktada temas ederler. İki boyutlu bir havuzda yaşayan bir balık bir bilim insanı tarafından sudan çıkarılarak üçüncü boyutu deneyimleseydi, sonrasında bu balığa üçüncü boyut nerede diye soracak olsaydık, vereceği cevap her yerde olacaktı. Ancak kütle çekimi etkisi vardır ve bu sayede Hubble Uzay Teleskobu gibi araçlarla karanlık maddenin haritasını çıkarabiliriz. Belki de karanlık madde dediğimiz şey üst boyutlardan birinde var olan sıradan galaksilerden birisidir ve biz onun kendi boyutumuzdaki kütle çekimini deneyimliyor olabiliriz. Ne var ki kütle çekim dalgalarının keşfinden sonra yapılan bazı analizler sicim teorisinin Kaku'nun savunduğu bu versiyonunu desteklemiyor gibi gözüküyor. Çünkü kütle çekiminin uzun mesafelerde üst boyutlara sızdığını ve bu nedenle zayıfladığını gösteren verilere rastlanmadı. Ama ister aşırı küçük, ister aşırı büyük boyutlar olarak ele alın, bu üst boyutların varlığı fikri evrenin yapısıyla ilgili de çok ilginç fikirleri doğuruyor. Bu boyutların kendi üzerine ne şekilde kıvrıldıkları, alt boyutları nasıl kapsadıkları, ne yapıda oldukları ve bunlardan doğan dinamikler bizim evrenimizin nasıl işlemesi gerektiğini belirliyor olabilir. Yani bunu tıpkı biyolojideki canlıların nasıl işlemesi gerektiğini belirleyen bir DNA molekülü gibi düşünebiliriz. Evrensel bir DNA hayal edin. Bu temel analoji çoklu evrenler kuramı ile birleştirildiğinde sıra dışı olasılıklara kapı aralanıyor. Çünkü eğer ki evrenlerin de yapısını belirleyen DNA benzeri kodlar varsa ve gerçekten de sonsuz denebilecek düzeyde olası evren çeşitliliği mevcutsa, bunların birbirleriyle etkileşimi ve söz konusu parametrelere dayalı olarak var olma mücadelesi vermesi, hangi evrenlerin varlıklarını sürdürüp hangilerinin var olamayarak yok olacağını belirliyor olabilir. Yani evrensel bir evrim sürecinden bahsediyoruz. İşte bu da evrenimizin neden şu anki özelliklerine sahip olacak biçimde var olduğunu açıklamamızı sağlayabilir. Fizikçi Leonard Susskind bu konuda şöyle diyor. Evrenin yapı taşı olan boyutlar evrenimizin sabitlerinin ne olacağını belirler. Örneğin kozmolojik sabitin bu şekilde belirlenmesi evrenin geri kalanında olacak her şeyi belirlemektedir. Sicim teorisinin vazgeçilmez bir parçası olan bu ek boyutların katlanma biçimi evrenin nasıl davranacağını belirleyen genetik bir kod gibidir. Burada aklınıza şu soru takılabilir. Teorik fizikçiler açıklamalar mı uyduruyorlar? Çektiğim bu iki videodaki açıklamalar elimizde var olan teorilerdeki eksikleri adeta bir tıpa veya yama gibi düzeltme amacıyla ileri sürülmüş gibi gelse de teorik fiziğin işi zaten bu. Kendisinden önce gelen fiziksel gerçekleri, matematiksel sınırları ve pratik verilerin gösterdiği gerçekleri aşmaksızın geliştirerek Tutarlı evren modelleri inşa edebilmek. Sonrasında bu teoriler için deneysel düzenekler geliştirilebilir ve teorilerin öngörüleri teste tabi tutulabilir. Yani fizikte teoriler biyoloji gibi bilimlerdeki teorilere göre birazcık daha farklı yapıdadır diyebilirim. Gerçekten de boyutların kendi üzerine kıvrıldığı fikri, örneğin kuantum fiziğinde ve parçacık fiziğinde sıklıkla kullanılan spin kavramı gibi bazı çok temel gerçekleri izah etmemizi sağlayabilir. Üstelik sicim teorisinin öngörülerini deneysel olarak sınamak da mümkün. Örneğin kütle çekiminin diğer kuvvetlerle hangi mesafe ölçeğinde kabaca eşit olması gerektiğini hesaplayıp bu mesafeler düzeyinde deneyler yaparak sicim teorisini sınayabiliriz. Fizikçi Nima Arkani Hamed sicim teorisinin deneyselliği ile ilgili şu örneği veriyor. Sicim teorisindeki bazı boyutlar kompakt olmayabilir. Bu üst boyutlardan kaç tanesinin büyük olabileceğini bu büyük boyutların ne büyüklükte olduğu belirliyor. Örneğin eğer sadece 2 adet üst boyut büyükse ve diğerleri küçükse bu iki boyut 200 ila 300 mikron büyüklükte olabilir. Bu kulağa aşırı küçük gelse de kuantum mekaniği için devasa bir mesafe. Eğer bu doğruysa bu mesafedeki kütle çekim ölçümlerinde normal deneyimlerimizden farklı güçte kütle çekimi deneyimlemeyi bekleriz. Buna yönelik bazı deneyler yapıldı ve ne yazık ki herhangi bir farklılık gözlenemedi. Buna bağlı olarak sicim teorisinin öngördüğü sadece iki üst boyut büyüktür öngörüsünün doğru olmadığı sonucuna vardık. Dahası sicim teorisi diğer teoriler üzerine kısıtlar da getirebiliyor. Bu da bir teorinin sınanabilirliğinde çok önemli bir özellik. Yani sicim teorisi fizikçilerin oyun alanını her zaman genişletmek zorunda değil. Bazı alanlardaki olasılıkları kısıtlıyor. İşte bu kısıtlar bilimsel olarak test edilebilir ve teorinin öngörüleri doğrulanabilir. Sonuç olarak bu videoda anlamanızı istediğim şey şu. Sicim teorisi dendiğinde çok kapsamlı ve birçok farklı yorumu bulunan bir teorik altyapı aklınıza gelmeli. Bu iki videoda size aktardıklarım muazzam bir fiziksel ve matematiksel altyapının zerresi bile değil. Sadece aşırı popülerleştirilmiş ve basitleştirilmiş bir versiyonu. Bu tarz konularda hayal gücünü serbest bırakmaya çok meyilliyiz. Bu her zaman kötü bir şey değil. Ancak gerçeklerle olan bağımızı koparmamak için matematiği ve doğru olduğunu düşündüğümüz diğer fiziksel teorilerin ortaya koyduğu gerçekleri unutmamalıyız. Evrene yönelik tutarlı bir model inşa etme çabalarımız devam ediyor. Her geçen gün bir önceki güne kıyasla daha çok şey biliyoruz. Bu da daha fazla soruyu doğuruyor. Bazen bu heyecan verici açıklamaları deneysel olarak ispatlayamamış olmamız ve hatta verilerin beklentilerimizin aksi yönünde çıkması hayal kırıklığı yaratabilir. Ama bu kötü bir şey değil. İyi bir şey. Elimizdeki modellerden hatalı olanları bir bir eliyor ve daha gerçekçi modellere yaklaşıyoruz. Bilimin amacı da zaten bu. Umuyorum bu videoyu izleyenlerden en azından bir kısmı fiziğe daha büyük bir ilgi duyacak ve bu sahaya yönelecek. Ve kim bilir, belki de bu videoyu izleyenlerden birisi, mesela siz, fizikteki büyük problemlerden birini çözmeyi başaracak ve bu kanal için yeni bir video konusu üretmiş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.